Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok ama ne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Roleplay serimiz hız kesmeden devam ediyor. Hemen size bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ee, bugün biraz üzüntülü de olsa yok yere yatan ee, eski muhtar, inşallah yeni muhtar olacak Emin'in cezaevinden almaya geldik. Bunu kendisi söylememi istememişti. Ee, bu arada çıkmış herhalde, aradı beni az önce. Gidip alıyoruz. Anlatır belki, kendisi anlatır durumları. Yavrum benim bekliyor da koca yürekli. Selamünaleyküm. Ya gel bir sarılam sana ya.
Aleykümselam Paladay, hoş geldin.
Ya sen var ya sen. Lan ne özlettin kendini ya.
Ya
Ne yapıyorsun?
neler yapmadılar bize Paladay. İyi Paladay, sen ne yapıyorsun? Çekmişsin altına arabayı.
İyi be. Yok ya, kiraladım ya. Seni almaya geliyorum diye kiraladım. Dur şunu istop edeyim şurada da çıkarız zaten. Ne yapıyorsun ya? Sen burada mı kaldın ya?
Ya burada kaldık Paladay, Salih'in boku bokuna ya.
Hayırdır ya? Tam onu konuşamadık.
Ya Paladay, yer köydeyken hani biz şey yapıyorduk ya, pancar topluyor, pancar söküyorduk.
Telefonla da çok görüş vermediler. Evet.
Ben buna a- transitinin iki üç tıkladım diye bu beni şikayet ettiydi.
Öyle mi?
Şeyden. Adam öldürmeden falan şikayet ettiydi de.
İftira at değil mi?
E, yok koluma bacağıma zarar verdi, şeylerim ağrı, kemiklerim kırıldı falan diye.
Ee? Hatırladım, hatırladım. He he hatırladım.
Hatırladın değil mi? Bana mahkeme aç dedi.
Hatırladım, şikayet edeceğim diyordu.
He, bana mahkeme aç dedi. Yüzsüz. Mahkemeye bile gelmedi.
Hadi ya. Boku bokuna yattın he mi şimdi?
Sonra he, suçsuzluğum öğrenildi de açıklandı da çıktım.
Lan ben ne diyorum bu
Yoksa da beş sene daha yatarım vardı Paladayı.
bu adama dedim, demek sana da komplo kurdular. Vay vay, neyse ne diyeceğim. Gel. Gel bin hadi bin. Sür arabayı sür, yavaştan çıkak konuşuruz daha çok konuşuruz.
Ben süreyim Paladayı.
Sen sür, özlemişsindir dur. <laughs> Gel.
Ben süreyim Paladayı.
Demek burada yattın ha. Ulan ya sen de millete söyleme dedin diye ben de söylemedim. Vallahi çıkacağım.
Salih hiç mi söylemedi kimseye ya? Hiç ağzından da mı çıkartmadı?
Salih hiç bahsetmedi. Bir ara sanki bir yer kahvede konuşuyordu.
Yüzsüz.
Pavyonda mavyonda diyordu ama ben de şey yapmadım. Ee, sen olayları bilmiyorsun.
Ya bir de pavyonda mı diyor yüzsüz?
Bana da bana da iftira attı. Ben muhtarlıktan istifa ettim.
Allah Allah.
Tabii şimdi bizim izleyiciler de bilmez. Yavaş yavaş git de anladayım. Yolumuz uzun. Arkadaşlar bu arada Maraş merkeziyiz.
Tamam Paladayı.
Bir yandan da videodayım. Ee, bizim e, Emin cezaevindeydi. Duyduğunuz üzere anlattığı gibi. Şimdi bana da şöyle oldu. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde izlerler.
He,
Ben bu herkese muhtarlıkta böyle işte köye yol istiyorlar. Yol yaptırıyorum. İşte baraka istiyorlar. Baraka yaptırıyorum. İşte ne bileyim muhtarlığa çalışıyorum. Köye çalışıyorum. Yollara çalışıyorum. Biliyorsun muhtar oldum.
he, biliyorum Paladayı.
Zaten oraları biliyorsun. Ondan sonra sen bir anda kayboldun.
Ee, tutmuş rüşvet yiyor diye iftira atmış.
He.
Ee, sadece rüşvet yiyor diye iftira atmakla kalmayıp köyde dedikodu yaymış.
Hı.
Ben de biliyorum benim karakterim özüm sözüm bir. Benim karakterime bir laf geldi mi ben de sinirlendim, istifa ettim.
He.
Ama olay istifayla kalmamış ki, adam bir de şikayet etmiş. Rüşvet yiyor diye.
Şikayet etmiş. Ya hemen şikayet ediyor bir de ya.
Yanına da he he yanına da çekuyu almış. Bir gün e, sana şöyle özet geçeyim. Beni aradı, dedi ki Ankara'dan sana bir zarf geldi dedi, tamam mı? Dedim sende ne işi var onun? İşte seni bulamamışlar, ben aldım. Lan dedim beni nasıl bulamıyorlar? Ben köyde girişinde servisim var. Şeyde şurada az kenara çek de rahat rahat konuşalım, böyle şey yapamıyorum. Dedim köyde dedim servisim var. Muhtarlıkta yerimiz belli dedim. Nasıl bulamıyorlar dedim. Vallahi bulamamışlar dedi. Dedim e muhtarlığın postasında orada şey var.
Allah Allah.
Anahtarlı dedim dolap var dedim. Oraya ataydın dedim. Niye oraya atmadın? Ben oraları her gün geldiğimde kontrol ediyorum dedim.
He.
Bana demez mi? Ee, işte ben bunu aldım. Sen benden gel al bunu. Lan ben bunu zarf almaya gittim. Bir baktım ki zarfı açmış bu ayı. Bakmış içine.
Allah Allah.
Zarf kargo geldikten sonra da iki gün geçmiş. Söylemiyor.
He.
Hani meğersem beni şikayet etmiş.
Mührü mührü açmış.
Beni soruşturma kapsamında görevden almışlar la Emin. Görevden almışlar beni.
He.
Bu aralıkta da yüzümüze gülüp arkamızdan dedikodu yapıyor. Yani yüzümüze gülüyor, konuşuyoruz. Hiçbir sıkıntı yok.
Yüzsüz ya. Ya Pala dayı bana da aynısı.
Tarlasını biçtiriyor. He?
Bak adam mahkemeye bile gelmedi. Avukatını yolluyor. Ona söylemiş.
Ayıp ya. Ayıp ayıp. Şimdi e, büyük ihtimal bunlar zaten bana bu propagandanın amacı şeydi. Ben istifa ettim ya. Çeko adaylığa hazırlanıyor. Ben kahvede konuşurken duydum. Dedi bir araba alak da arabayı giydirek dedi. Köyde dedi gezek dedi. Muhtar olak falan dedi. Böyle bir bunlar bir şer ittifakı gibi bir ittifak yapmışlar. Emin. Böyle dört beş kişi var kafadan.
Evet.
Bunları destekliyor. Bu e, beni muhtarlıktan indirmek için yaptıkları bir olaydı. Aynı sana yaptıkları gibi bana da oynamışlar. Geçen geçen duruşmam oldu işte.
Allah Allah.
Sen e, haberin yoktur. Duruşmaya gittik. Hakim savcı üçüne erteledi şeyi, duruşmayı. Orada var ya kimler kimler savunuyor bir gör. Çeku var. Salih var. Bana diyor ki ben senin diyor arkandan konuşmadım diyor. Geliyor yüzüme diyor ki ben senin arkandan konuşmadım. Hiçbir yerde yaymadım diyor. Bir baktım ki mahkemede şikayetçi. Çeku'yla bu.
Ya he bir de öyle yap- bir şey yapıyor ya.
Yok.
Ben yapmadım, ben etmedim.
Bunlar var ya bunlar. Bunların neyse sen ben zaten istifamı verdim. Soruşturma temize çıksa da hadi çıkak biz yola.
Şöyle çek.
Soruşturma temize çıksa da ben bu saatten sonra şey yapmam. Yani daha muhtar falan olmam. Bunlara ben hizmet etmem. Sen eğer adaylığını koyarsan destekliyorum seni.
Koyarım Pala dayı ben adayım.
Emin.
Ben adaylığımı koyuyorum ya.
Bunlara hayatta O bitimi vermem. Bırak oyu, bitimi vermem.
Yüzsüz Salih onun yüzünden bir sene boku bokuna yattım ya.
Şimdi beni de şikayet etmiş. Bakalım bizim sonucumuz ne olacak? Eğer aklanırsak. Ya bak düşün. Şimdi iş, iş olduğu zaman böyle projelerde, iş projelerinde Durmuş emmi inşaatçı, tamam mı? Durmuş emmi üç tane teklif alıyorlar.
He.
Bunlardan biri Durmuş emmi'den alıyorlar. Bir tane merkezden alıyorlar. Bir tane karayollarından alıyorlar. Bu üç teklif içerisinde en uygun hangisi ise o kişiye ihale veriliyor. Ben vermiyorum. Bunu belediye veriyor. Durmuş emmi de fiyatın dibine girmiş. Demiş ki az kazanayım gerekirse demiş. İhaleyi almış. Oradan beni şey yapıyorlar ya. Rüşvet diyorlar. Adam bana...
Ya Paladayı bir de şey eski muhtar olacak, muhtarlığı da bilmiyorlar.
Hı.
Biliyorsun hiçbir şey yapamamışlardı köye.
Ya tabii canım. Şimdi olay bunlar.
Asıl yolsuz asıl yolsuzluğu onlar yaptı işte.
Bunlar zaten... Lan halci gözükmüyor ki zaten. Köye geldiği yok halcinin. Ayda yılda bir geliyor. Ekipmancıyla da arayı bozmuş. Buradan dön, buradan dön, buradan dön. Ters geldik.
Buradan döneyim mi? He.
He dön. Ya e, bunların patronuyla konuştum ben.
Yolları unuttum Paladayı.
Halcinin patronuyla konuştum. Dedi bunu kovacağım dedi.
Ha şuradan gideceğim.
Az kaldı. En ufak bir açına bakıyorum dedi. En ufak bir açına.
Buradan şöyle gideyim.
He, en ufak bir açına bakıyorum dedi. Bunu kovacağım. Ne yapmışlar biliyor musun?
Ne yapmışlar?
Ben onun da haberlerini aldım. Hepsi farkında da arkalarından bunlara soruşturma açmışlar. Daha o soruşturma sonuçlanmamış. Bunlar da soruşturma yiyor. Ee, malı satmışlar çalışırken. Malı üç kuruş aşağı verip kendi ceplerine almışlar paraları.
Hı. Allah Allah.
Tabii o hepsi kayıtlı kürekli diyor. Hesapları diyor döküp kontrol altında diyor.
Ya Paladayı işte diyorum ya asıl yolsuzluğu bunlar yapıyor diye.
Tabii canım. Yolsuzluğun kralı bunlar da.
Asıl devlet bunlar.
Benim hesabıma bir lira para girmemiş. Benim adıma zeval getiriyorlar. Ama dur şu dava sonuçlansın, tazminatımı açacağım. Şimdi izleyenler durumları bilmiyor büyük ihtimal ama buradan az çok biraz öğrenirler. Arkadaşlar hemen kısa bir özet geçeyim. Bu Kör Sali ve çetesi benim muhtarlığımı propaganda etmek adına bana rüşvet yedi dediler. Rüşvetin sebebini de açıklayayım, ben bunu inkar etmiyorum. Bu bir rüşvet değildir. Ee, biliyorsunuz benim hala çift çekerim var. Ford altmış altı onum var. Başka da hiçbir şeyim yok. Onlar gibi üç çeker, üç tane çift çekerim kapıda, iki tane çift çekerim yok yani. Benim bir tane altmış altı onum var. Onda zaten siz görüyorsunuz, her şey kayıt altında. Durmuş emmi çıkıyor, gönlünden kopuyor. Diyor ki ben diyor Pal emmi bana çok yardımcı oldu. Çakıl konusunda biz taşıdık, çakıl taşıdık beraber geceleri. Ben diyor onun hakkı diyor. Şimdi para versem yanlış anlaşılır diyor. Almaz diyor. Ee, biliyorum karakterimi de biliyor. Tutuyor üç tane düve hediye ediyor bana. Getiriyor diyor ki Pal emmi al bunları büyüt, sütünü şey yap. Yavrusu olursa da hani ben biliyor satmayacağımı. Yavrusu olursa da sen de bana verirsin diyor. Öyle diyor, sana bir destek olayım ben diyor. Ahırıma getiriyor üç tane mal indiriyor ki ben bunu da videoda yapıyorum yani. Şeyde değil böyle, herkes açık. Zaten gizli yapacak olsam gizliden alırım parasını. Tamam mı? Yani o rüşvet yiyecek olsam bu zamana kadar ki yapılan tüm yollarda yerdim. Yani lan altmış altı tonum var işte, var anlan.
Neyse bunu adamlar büyütüyor. Durmuş'u ihya etti. Durmuş'tan rüşvet aldı. Ondan rüşvet aldı. Koyun paralarını yedi. Belediyeye hortumladı. Yayıyorlar. Yetmiyor. Soruşturma açıyorlar. Böyle bir belayla uğraşıyoruz. İlk davamız işte şu anda sonuçlanmadı. Şeye verdiler.
Diyorum ya parada işte. O kadar muhtarlık yaptılar, hiçbir şey yaptıkları yok.
Hiçbir şey yaptıkları yok la.
Tüm parayı onlar yedi.
Geçen, geçen sene değil, ondan önceki sene işte Yozgat'ta adamların dikili bir taşı yok ya. Taşı taşı. Bir yol yaptı adam, ters takla dönüyordu.
Yol Vallahi billahi ya. Yol yapalım diye şey yaptılar.
Ya şimdi kendilerinde işte ittifak yapmışlar.
Gözüktürdüler bütün millete.
Beni devirmeye çalışıyorlar. Yani başardılar şimdi, haksız değiller. Çünkü benim karakterime laf geldi mi bende olay biter. Bundan sonra ben zaten onların yaralı parmağına işemem. Benim için bitmiştir. Sildim onları. Zor barışırım. Ama sana da bu yaptıkları ayıp etmişler. Ulan Salih var ya, yatacak yeri yok.
Vallahi bak Palada yüzsüzlüğünden mahkemeye bile gelmedi. Avukatını yolladı ya.
Yani terbiyesiz insan davasını çeker. Ne olacak la orada? Adam öldürdü diye ithamla büyük suç yani.
Vallahi billahi ya.
Vallahi bilmem, bilmiyorum da bak bunlar hazırlanıyor. Köyde bir ittifak kurmuşlar. Bunların oyununa düşme. Yani ben bunlara ee, bu kadar güvendim. Yüzümüze gülüp dedim arkamızdan konuşmazlar dedim. Adam arkamızdan konuşmakla kalmamış, şikayet etmiş. Dilekçeyi de gelen bana gelen postayı da sümen alt etmişler.
He.
Zorla aldım ellerinden. Yani o dilekçe bana önce gelseydi ben bir itiraz falan edebiliyordum. Aradan zaman geçtiği için direkt soruşturmaya alındım.
He. O mührü de açmış tabii zaten.
Yani tabi oğlum, yırtma yerinden bile yırtmamış.
Okumuştur onu.
Adam komple parçalamış zarfı. Neyse benim olaylar böyle, sen anlat ya, sen ne yaptın o kadar süre?
Ya bir senemiz çöp oldu işte Paladayı.
Nasıl geçti burada?
Ne yapalım Paladayı bir koğuşta ama olduk bir şeyler oldu.
Ee, sen o zaman yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ben zaten şu soruşturma bitsin, ben onlara bir tazminat davası açacağım.
Ben de, ben de Salih'den şikayetçi olacağım Paladayı.
Bak. Ol ol. Sen de ol, bir tazminat davası da sen aç.
Bir sene onun yüzünden boşa gitti ya.
Bir sene boşuna yattın sen. Bari ne diyeceğim sana?
Gitsin bir para cezası, onun para cezası var Paladayı.
Bu şimdi ha...
İnsan haklarından mahrum etmek için.
Tabi tabi tazminat davası aç, maddi manevi. Bu arada bunlar kahvede konuşuyorlarmış. Şimdi kendileri bana attığı iftirayı biliyorlar ya. Demişler ki olur da kazanamazsa, ben de dedim ki kazanam eğer dedim benim soruşturmam aklansın, ben size tazminat davası açacağım dedim.
He.
Tamam mı? Bunu duyan biliyor benim kazanacağımı tabi.
Hı.
Hemen mallarını başka birinin üstüne yapmaya kalkmışlar. Bu halcinin ortak ya, bunların şimdi birkaç malı falan var.
He. O,
Tabi. Onları da mahkemede haberini aldım. Kulağıma geldi sağ olsun, sevenlerim de var.
E, bunlar şeyle konuşuyormuş Çekü'yle. Kimin üstüne yapsak acaba bu malları falan diye. Hem malları var hem motorları, katırları falan var.
Hı.
Ben de mahkemede sundum savcıya. Sayın savcım dedim. Hakimimin de izni olursa dedim. Bunlar dedim. Bu malları zaten o duruşma videosu da yayınlanacak yakın zamanda. Bunlar dedim e, malları kaçırmanın peşindeler.
He.
Ben bunların mal varlığına şer konmasını istiyorum dedim. Tabi efendim dedi. Şeri koydurtturdum. Yani bu saatten sonra hiçbir şeyi kaçıramazlar. Şer koyuldu mallarına.
De Paradise şurada bir çay içelim ya.
İçek ya şöyle deniz kıyısında. Vallahi ben seni destekliyorum. Benim sevenlerimle birlikte koya da ben zaten diyeceğim. Hani benim hiçbir e, bu zamana kadar karakterimle ilgili seni de biliyorum. Sen de para yemezsin. Biz de yemeyiz. Biz birbirimizi biliriz. Şunların ağzına ağzını bir kapatalım.
Tabii Paradise.
Bir, bunları bir soya donsuz bırakak da şunları bir tazminatla görsünler.
Tabii Paradise.
Sen aç. Sen davanı aç bu arada.
Açacağım ben tazminat davası açacağım ona.
Sen sen benim benim biraz zamanım var benim.
Donuna kadar alacağım onu.
Çünkü bu soruşturma bir bitmesi lazım benim de. Sen aç. Bir yıl boşuna mı yattın lan? Bu gidiyor, sen de git.
Tabii ya.
Arabayı da kiraladım. İyiymiş la bu arabada. Kiraladık. Ya öyle işte Emin. Geçmiş olsun diyek. Ne yapak? Daha çok güçlenirsin. Ben senin destekçinim. Ben seni destekliyorum. Ee, sevenlerime de söyleyeceğim. Arkadaşlar ee, muhtarlıktan biliyorsunuz ben istifa ettim. Soruşturmam aklansa bile ben artık çalışmayacağım. Böyle bir köye hizmet etmek istemiyorum. Böyle adamlara daha doğrusu. Ee, ben bundan sonraki yeni benim adayım Muhtar Emin. Her zamanki gibi. Adam çünkü bu bugüne kadar en çok çalışan adamdı benim gözümde. Hani her şeyi kenara bırak. Bir de susuz yere bir yıl yapmış. Hani ben demiştim ya beni yıktılar, bunu da böyle yıkmışlar. Yani destekçime oylarınız muhtara.
Eyvallah Paradise.
Benim diyecek başka bir sözüm yok. Emin gel bir çay çek de. Evet arkadaşlar.
Hadi çay.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Böyle bir bilgi vermek istedim. İlerleyen videolarda göreceksiniz. Bu filmlerde hani dizilerde olur ya böyle öncesi ve sonrası diye. Bu aslında sonrasını öncesi yaptık. Yani buradaki hikayeyi anlamanız için tüm bölümleri izlemeniz gerekiyor. Ee, tüm bölümleri detaylı izlediğinizde buradaki hikayeyi daha iyi anlayacaksınız. Görüşmek üzere. Emin ne yapıyorlar? Like basıyorlar değil mi?
Like basıyorlar Paradise subscribe.
He. Sık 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 ya. Ondan işte. <laughs> Duruşma, duruşma videosunda arkadaşlar e, yakın zamanda e, paylaşacağım.
Subscribe subscribe.
Hatta bundan bir bölüm sonra da duruşmayı paylaşırım. Çünkü video seyri devam etsin ki. Bu video ardından duruşmadaki geçen video e, ikinci duruşmaya kalmadan, ikinci duruşma videosu yayınlanmadan e, bu video ve duruşma videosundan sonra muhtarlık seçimleri başlayacak. Haberiniz olsun. Muhtarlık seçimlerinde oylarınızı e, ona göre verirsiniz. Belki yüzsüzler aday olmazlar. Hani gerçi yüzsüzler aday olur da Belki insafa gelir aday olmazlar. Ama ben duydum.
Ama dayı Salih aday olmasa onlar ittifak kurar başkasına aday çıkartırlar.
Ya Çeku aday zaten. Salih aday değil. Ben duydum. Çeku diyor ki bunların hepsini yıkarız diyor.
Bak.
Tamam, bunlar kim ki diyor. Verdik iftirayı diyor. Ben senin ayağını böyle kaydırdıklarını bilmiyordum. Benim ayağımı böyle kaydırdılar psikolojik propagandalarla. Seni ayağın kaydırdıklarını bilmiyordum. Demek ki amaçları oymuş. Sen de içeridesin diye rahat ediyorlardı. Suçsuzluğun kanıtlandı, çıktın. Onlar kesin muhtarız gözüyle bakıyorlardı. Çayımızı içek de gedek hadi.
Neyse Palabay hadi çayımızı içelim.
Evet arkadaşlar, bol bol like atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.